Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Dark Orbit'te Diametron'u nasıl kasacağınızı göstereceğim. Zaten birkaç tane yol var, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Diametrion nedir ondan bahsedeyim birazcık. Bu Plus gemilerini yapmamız için gereken bir ham madde gibi bir şey. Bakın bu 24. günde de veriyor bu arada. Hani bir 15 tane de alabiliyorsunuz. Şimdi birleştire girdiğiniz zaman burada gemiler kısmında bakın. Goliath Plus, işte Citadel Plus falan filan gemiler var bunlar. Bunları yapmanız için tabii ki sizden diametrion istiyor belli bir seviyede, belli bir miktarda diyelim hatta. Aslında çok da zor değil, hani Uri 1 milyon iridium şu IAC'ten kasmanız gerekiyor. Şimdi bu diametrionu nasıl elde edersiniz ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz oyuna işte etkinlikler geliyor, buraya Battle Pass geliyor, bir de sezon bileti denen bir şey geldi. Bir sezon biletine hiç bakmadım ama sezon biletinden de büyük ihtimalle elde edebileceğimiz bir şey bu. Bakalım var mıymış? Hani burada bunu da söylemiş olalım, hani burada da varsa. Evet var, 39. seviyede, 49. seviyede var. Başka da yok. Buradan az da olsa alabiliyorsunuz. Onun dışında en çok alabileceğiniz yer sevkiyat olacak ama sevkiyata geçmeden önce Galaxy kapısından da alabiliyorsunuz. ABG'ye dönüp Hades dönerseniz daha çok düşürme ihtimaliniz oluyor. Tabi bunu pazar günü yapmanızda çok daha fayda var. Ve en önemli yer şimdi sevkiyat. Önceki şey videosunda da söylemiştim. Neydi? Diametrion değildi de. Hangi cep şeydi ya? Ham maddeydi hatırlamıyorum ama şuradan baksam görebilirim gibi geliyor. Ha, Solidus içinde o büyük ihtimalle. Şimdi Diametrion için de aynı şekilde yine buradan elde edebiliyorsunuz. Diametrion ortalama elde edebiliyorsunuz şans olarak ama miktar olarak gayet yüksek bir miktarda elde edebiliyorsunuz. Bu tabii ki ham madde kısmında. Genel olarak da ne kadarmış ona bir bakalım. Genelde de yok zaten, ham madde de var bir tek. Cephanede olacağını sanmıyorum ama yine de bir bakalım. Burada da yok ve başka da bir şey yok zaten. Cephane genel ham maddeden dışında bir şey olmuyor. Bu ham maddelerden tabii ki en çok şunu yapması çok daha mantıklı, eğer izin plus'ınız varsa ya da izniniz varsa bunları yapmanız çok daha iyi olur. Ben de bunları öneririm size. Yani şunu bile yapsanız 200.000 kredi, hani çok düşük ihtimalleri var ama gene de bakın diametronun ortalama, yani çok düşükten de bir üstte, yani daha iyi olur. Hani diğer şeyleri yapmanıza göre, yani geneli yapmanıza göre çok daha iyi oluyor. Dediğim gibi kapılardan gelme ihtimalleri var tabii ki. Ben bu kapıyı daha yeni topladım bu arada. Buradan hiçbir şey gelmedi gördüğünüz gibi ama bir 60.000 iridium geldi. O da gayet iyi. Bunu da tabii ki yapmanız için GKSB lazım. O da birleştir kısmından yapabileceğiniz bir şey. Bunları yapıyorum ben.
Prime kuponunu da hızlı bir şekilde yapıp bakın buradan bakalım elde edebilecek miyiz? Solidus elde ettim. Bayağı bir miktarda bakın. Hani 300'e yakın neredeyse. Diametrion da elde ettim. 29 tane. Neptün alaşımı, Hydra alaşımı, günlük dosyası 26 tane ve TP verdi. Gayet güzel bu arada. Hiç, hiç fena değil. Bunları da böyle elde edebiliyorsunuz. Zaten sevkiyat modülü bunun için getirildi. Yeni gelen şeylerin buradan malzemelerini toplayabilin diye. Evet, böyle bir videoydu. İstiyordunuz hani diametrion yap, plus kasacağız, plus için diametrionu nasıl bulacağız falan filan diye. Bunu da buradan elde edebiliyorsunuz. Tabii ki gelen etkinlikler dediğim gibi savaş biletleri, kutuların içinden de çıkma ihtimali vardır illaki. Öyle de elde edebileceğiniz bir şey. Kapılardan da düşük de olsa çıkarabileceğiniz bir muhabbeti var tabii ki. Tabii Galaxy kapısı basarken değil de Galaxy kapısının içinden çıkan olarak, yani kapıyı tamamladınız, içinden çıkma ihtimali var gibi düşünebilirsiniz. Ve artık videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.